Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere BİP uygulamasından haftalık beş gigabayt nasıl alacağınızı göstereceğim. Haftalık beş gigabayt pazartesi veya çarşamba günü en geç akşama kadar yüklenecek. Öncelikle yirmi beş T L paket yapmalısınız. Dakika, S M S veya internet olan bir paket yapmanız lazım. yirmi beş T L limit. Öncelikle BİP uygulamasını indirmeniz lazım. BİP uygulamasını indirdiğiniz zaman burada gördüğünüz gibi mesajlar, aramalar, sosyal, keşfet, daha fazla seçenekleri var. Buradan mesajlar kısmına gelip, servisler kısmına gelip buradan daha önce takip ettiyseniz buradan bulabilirsiniz. Eğer takip etmediyseniz keşfet kısmına tıklayıp buraya hediye yarışı yazın. Daha sonra hediye yarışı yazdıktan sonra burada mesela bu haftaki puanım nedir diyorsunuz. Benim şu an bildirimler, e, gelmesin diye interneti kapattım. Size, e, yukarıdaki gibi bir yazı gelecek. Bu haftanın hediye yarışında puanın iki yüz bin diyor. Mesela ilk beş bin sıradaki kişinin arasında altmış üç bin dört yüz doksan sekizmiş puan. Benim iki yüz binmiş mesela. Haftalık beş gigabayt gelmesi garanti gibi bir şey. Bu yani hızlı bir şekilde iki yüz bin puana nasıl alabilirsiniz? Öncelikle biraz uğraştırıcı olanları göstereyim. Daha sonra, e, kolay olarak nasıl alabileceğinizi göstereyim. Öncelikle mesajlar kısmına gelip mesajlar kısmına gelip buradan sohbete tıklayıp buradan da mesela herhangi bir kişiye mesaj göndermeniz gerekiyor. Mesela bu kişiye mesaj gönderelim. Arif diye arkadaşıma mesaj gönderelim. Mesela mesajı göndermek için burada Auto Clicker diye program var. Bu programı telefonunuza yüklediğiniz zaman onay vermeniz gerekiyor. Verdiğiniz zaman geri çıkın. Daha sonra et-, etkinleştir seçeneğine basın. Tekrardan B I P'e gelin. Şuradan biraz uzatalım. Neyse. Şunu bu tarafa çekelim. Evet. B I P'ten mesela sohbet edecek arkadaşınızı seçtik. B I P'i indirmiş bir arkadaşınıza mesaj göndermeniz gerekiyor. Mesela Arif diye bir arkadaş. Buradan mesela biri herhangi bir harfin veya sayın üzerine getirin. Bunu bin yapın. Telefonunuzun kasmaması için ve, e, engel yememek için Bunu kolay bir şekilde yaparsınız. Daha sonra bunu girdikten sonra mesela bire bastınız. Herhangi bir harfe veya sayıya tıkladınız. Bunu bin yaptınız. İkinciyi unutmayın. Mesaj göndereceğiniz kısım. Önce herhangi bir yere basın. Daha sonra ok işareti olan yere tıklayın. Bunu da iki bin yapın. Telefonunuzun kasmaması için ve hediye yarışında puanı engelli yememek için böyle yapın. Üçüncüyü de herhangi bir yere getirin. Bunu da bin yapın. Mesela mesaj atmak için ilk başta biri getirdik. Bunu bin yaptık. Milisekontu. Mesela mesaj gönder tuşu yerine iki bin yazdık. Milisekond. Mesela üçü de bin yazdık. Daha sonra bunu mesaj göndere basacağınız. Bastıktan sonra bu otomatik olarak kendi gönderiyor. Mantığı anlamışsınızdır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi otomatik olarak gidiyor. İnternetim kapalı olduğu için e, normalde göndermiyor. Sadece size mantığını göstermek için yapıyorum. Bil-, video çekerken bildirim gelmesin diye kapattım. Daha sonra bunu yaptığınızı varsayalım. Hızlı bir şekilde bip yıldızı veya hediye yarışından puan kazanmak için mesajlardan. Geri gelelim. Mesela buradan arama yapabilirsiniz. Örneğin Turkcell numarasını varsayalım. Buradan herhangi bir numaraya aradığınızı varsayalım. Aradıktan sonra örnek gösteriyorum. Ee, bu numara aranmaz. Mesela bir cep telefonunu, ev telefonunu arayıp yapabilirsiniz. Arama tuşuna bastığınız zaman buradan da puan kazanabilirsiniz. Telefonu açtığınız zaman ortalama bir saat boyunca arama yapacak. Her aradığınızda siz kapatana kadar. Bir saat dolduktan sonra otomatik olarak zaten kendi kapanıyor. Daha sonra bunu da yaptığınızı varsayalım. Burada davet seçeneği var. Burada davet seçeneğini yaptığınız zaman S M S olarak gönderdiğiniz zaman kolay bir şekilde gönderebilirsiniz. S M S ile davet ettiğiniz kişi eğer B I P'e giriş yapar ise size yüz bin puan verecek. Bu puanı nasıl kazanabiliriz? Öncelikle Play Store'den Buraya sanal numara yazalım. Sanal numara yazdığınız zaman sizlere birkaç tane örnek gösterecek. Örneğin şunlar gibi. Play Store'ya girdiğiniz zaman örneğin bunlar gibi. Bu uygulamanın sayesinde internet alabilirsiniz. Haftalık beş kat. Buradaki numaraları davet ederseniz tabii ki herkesten önce buraya yeni eklenen numaraları davet edip e, numara ile giriş yaptığınız zaman olacak. İnterneti açalım. Hatta birkaç tane numaralara bakalım. Yeni numara gelmiş mi? Mesela buna girdik diye varsayalım. Mesela indirdiğinizi varsayalım. Bak işte bildirim geliyor. Ben bunun için interneti kapattım. Şimdi evet. Mesela burada bir sürü ülke var. Bu ülkelerden herhangi birini tek tek sırayla denemeniz lazım. Bazı ülkelere kod gelmiyor. Ancak bazı ülkelerde kod geliyor. Bu kod sayesinde numarayı davet edip ilk önce numarayı rehberinize kaydedip sonra davet edip davet ettiğiniz numarayla giriş yaptığınız zaman sizlere puan verecek. Bunu da şu uygulama sayesinde de yapabilirsiniz. Mesela Parallel Space diye bir program var. Bu Parallel Space diye programı indirdiğiniz zaman mesela buradan uygulama ekleye tıklayıp buradan istediğiniz uygulamayı klonlayabilirsiniz. Burada bir sürü uygulama var mesela. Bunları klonlayabilirsiniz. Mesela ben bir klonladım. Numarayla giriş yaptım ve puanlar sayıldı. Tabii ki herkesten önce ve hızlı bir şekilde girmeniz gerekiyor ki puanlarınız sayılsın. Burada gördüğünüz gibi uygulamaya giriş sağladım. Oradaki numaralardan biriyle. Mesela uygulamada başka neler varmış? Mesela sanal numara yazın. Buradaki numaraları tek tek deneyebilirsiniz. Yani uygulamaları. Herkesten önce ve hızlı bir şekilde girip indirirseniz olur.
Umarım sizin için yararlı bir video olmuştur. Kanalımı izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Lütfen sosyal mesafenizi koruyun. Bol su, bol su tüketin. Yani sıvı tüketin. Ellerinizi sık sık yıkamayı ihmal etmeyin. Mümkünse kolonya veya steril mendil ile ellerinizi temizleyin. Oturduğunuz yerleri havalandırın. Sosyal mesafeyi koruyun. Maskenizi takın. on dört gün boyunca eğer şehirler içi ve şehirler arası toplu içinde bulunduysanız ve kendinizde belirgin bir rahatsızlık hissediyorsanız kendinizi on dört gün karantinaya alın. Korona vakaları her geçen gün artıyor. Bunun için önlemlerinizi alın. Bu sosyal mesafe kendi aranızda koyduğunuz bir mesafe değil, hastalığa koyduğunuz bir mesafedir. Lütfen kurallara uyalım. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.